BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. 17 bülteni ile karşınızdayız. Evet, İsrail ordusu ölen esirleri bulmak için Gazze şeridindeki bir mezarlığı kazarak cansız bedenleri çıkarttığını ve tahrip ettiğini itiraf etti sevgili izleyenler. Öte yandan terör devleti İsrail'in Gazze soykırımına başladığı günden beri Mescid-i Aksa'da cuma namazı kılmak isteyen Müslümanlara engel oluyor. Aylardır devam eden işgalde İsrail polisi bir kez daha namaz kılan Müslümanları hedef aldı.
İsrail ordusu ölen esirleri bulmak için Gazze şeridindeki bir mezarlığı kazarak cansız bedenleri çıkarttığını ve tahrip ettiğini itiraf etti.
حماس وهي قبور الموتى.
Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentine yönelik saldırılarını yoğun bir şekilde sürdüren İsrail ordusu mezarlıkları hedef almaya başladı. İş makineleriyle Nasır Hastanesi yakınlarındaki bir mezarlığa giren İsrail güçleri mezarları kazarak cansız bedenleri çıkardı. İsrail'in açıklamasında operasyonun saygı çerçevesinde yürütüldüğü iddia edilmesine rağmen mezarlıkta çekilen görüntü ve fotoğraflar verilen ağır hasarı gözler önüne serdi. Uluslararası hukuka göre mezarlıklara yönelik kasıtlı saldırılar istisnai durumlar haricinde savaş suçu sayılıyor. İsrail ordusunun salı günü akşam saatlerinde yaklaşık 7.000 kişinin bulunduğu Nasır Hastanesi'ne doğru ilerlemeye başlaması ile Filistinliler hastaneden kaçmaya başlamıştı. İsrail işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'da cuma namazını Aksa çevresinde kılmak isteyen Filistinlilere kısıtlamalar uyguladı. İsrail polisleri Filistinlilerin Aksa'ya girişini kısıtlamak için kentin birçok noktasına konuşlandı. Kudüs'ün Eskişehir bölgesi girişlerine bariyerler kuran İsrail güçleri Mescid-i Aksa'ya sadece yaşlıların girmesine izin verdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 81 ilde son 5 gündür aranan şahıslara yönelik devam eden Çember 11 operasyonlarında arama kaydı bulunan 3209 firarinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Yerlikaya 81 ilde son 5 gündür aranan şahıslara yönelik devam eden Çember 11 operasyonlarında arama kaydı bulunan 3209 firarinin yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. Aziz milletimin bilmesini isterim ki firari suçluların sokaklarımızda gezmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ailelerimizin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmedik, etmeyeceğiz. 0-5 yıldır aranmakta olan 3187 şahıs, 5-10 yıldır aranmakta olan 14 şahıs, 10 yıl ve üzeri aranmakta olan 8 şahıs Çember 11 operasyonlarıyla yakalandı. Hırsızlıktan 200 şahıs, dolandırıcılıktan 163 şahıs, yağmadan 105 şahıs, adam öldürmeden 39 şahıs, cinsel suçlardan 39 şahıs, narkotik suçlarından 567 şahıs, terörden 74 şahıs, kaçakçılık organize 389 şahıs olmak üzere ve diğer suçlardan yakalananlarla birlikte toplam 3209 şahıs Çember 11 operasyonlarında yakalandı. İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri ve Sahil Güvenlik Komutanlığımızca 81 il genelinde arama kaydı olanlara yönelik olarak gerçekleştirilen operasyonlarda bu şahıslar yol aramalarında, ev ve iş yerleri baskınlarında, kimlik kontrollerinde yakalanıp adalete teslim edildi.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde tır ile otomobilin çarpıştığı kazada bir kişi hayatını kaybetti, 4 kişi ise yaralandı.
Siverek Şanlıurfa Karayolu'nda feci kaza yaşandı. Akşam saatlerinde yaşanan kaza Şirinkuyu ışıklarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre ilçe merkezinden ana yola çıkmaya çalışan bir otomobil Diyarbakır istikametinden gelen tırla çarpıştı. Yaklaşık 50 metre sürüklenen tırla otomobil kaldırıma çarparak durdu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İlk müdahale olay yerinde yapan sağlık ekipleri ambulanslarla yaralıları hastaneye kaldırdı. Kazada Meryem Fatma G, Beyza Nur G, Remziye G, Gamze Dilan G ve Görsel A yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan 10 yaşındaki Gamze Dilan G tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şanlıurfa'nın önemli gazelhanlarından Kazancı Bedih olarak bilinen Bedih Yoluk, vefatının 20. yıl dönümü dolayısıyla Bediüzzaman aile mezarlığındaki kabri başında anıldı sevgili izleyenler. Gazelhanların üstadını sevenleri yalnız bırakmadı.
Gazelhanların piri, Şanlıurfa Sıra Gecesi geleneğinin tanınan isimlerinden Kazancı Bedih, ölümünün 20. yıl dönümünde Şanlıurfa'daki kabri başında dualarla anıldı.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Gazelhan'ın Bediüzzaman aile mezarlığındaki kabri başında gerçekleştirilen anma programına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Kenan Kayral, Kazancı Bedih'in oğlu Naci Yoluk ve sevenleri katıldı.
جهنم. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم.
Kazancı Bedih'in oğlu Naci Yoluk, babasının mezarı başında anma etkinliği düzenlenmesinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e ve katılımcılara teşekkür etti.
Gelmiş geçmiş bütün gazel hanların okunan Kur'anlar, okunan dualar onların da ruhuna hediye ediyoruz.
Bütün ölmüşlerimizin ruhuna
Ölmüşlerimizin ruhuna gelsin inşallah. İnşallah devamlı böyle anma programlarımız Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün ve daire başkanlarının ve kültür müdürümüzün ve kültür müdürümüz, konservatuvar şefimiz ve hafız efendilerin ayaklarına sağlık.
En büyük üstadlarımızdan Kazancı Bedih üstadımızın bugün aramızdan ayrılışının 20. yılında kendisini mezarı başında anıyoruz. Tüm Urfa'nın başı sağ olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Ailesine tekrardan sabırlar ihsan ediyoruz. Kendisini hiçbir zaman unutmayacağımızı, Kazancı Bedih'i sonsuza kadar yaşatacağımızı belirtmek için bugün buradayız.
Kazancı Bedih ve eşi Fatma Yoluk, 19 Ocak 2004'te Balıklıgöl yakınlarındaki evlerinde sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenerek hayatını kaybetmişti.
Öldürücü dertlere neden ilaç vermemiş? Zalim ağlattın beni, derde bağlattın.
Şanlıurfa'da sabah saatlerinde 24 yaşındaki genç bir kadın evinde ölü bulundu. Olayla ilgili de bir şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde 24 yaşındaki genç bir kadın evde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre olay sabah saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Atakent mahallesinde meydana geldi.
İddiaya göre silah sesi üzerine ihbarla bir eve giden polis ekipleri HC isimli kadını silahla vurulmuş halde gördü. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde genç kadının hayatını kaybettiği tespit edildi. Yapılan incelemenin ardından cenaze otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis ekipleri yaptıkları incelemenin ardından bir şüpheliyi gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gaziantep'te de üzücü bir olay yaşandı. Gaziantep'te aile içi tartışma sonrası karısını başından vurarak öldüren ve olay sonrası ilk ifadesinde tabancayı temizlerken kazara ateş aldığını öne süren zanlı bugün tutuklandı.
Gaziantep'te kadın cinayeti yaşandı. Kadının öldürülme olayı Şahinbey ilçesi Yeditepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Eyüp Turan Karabağ bilinmeyen bir nedenle tartıştığı eşi Bahar Karabağ elindeki tabanca ile kafasına ateş ederek öldürdü. Olay sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kafasından vurulan Bahar Karabağ'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay sonrası gözaltına alınan katil zanlısı Eyüp Turan Karabağ, emniyetteki ilk ifadesinde olayın tabancasını temizlerken kazara meydana geldiğini iddia etti. Karabağ, emniyete tamamlanan yasal işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edildi. Katil zanlısı koca adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Adıyaman'da 4 nokta büyüklüğünde deprem meydana geldi dün sevgili izleyenler. Depremin merkez üssünün Sincik ilçesi olduğu belirtildi.
Şu an deprem oldu. Sallanmayı görüyorsunuz. Çok şiddetliydi.
Adıyaman'ın Sincik ilçesinde 4.0 büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD'dan alınan bilgiye göre saat 23.37'de merkez üssü Adıyaman'ın Sincik ilçesi olan 4.0 büyüklüğünde deprem kaydedildi.
Şu an deprem oldu. Sallanmayı görüyorsunuz. Çok şiddetliydi.
Deprem yerin 7 kilometre derinliğinde meydana geldi.
Elazığ'ın Maden ilçesinde kontrolden çıkan kömür yüklü tır devrildi sevgili izleyenler. Kömür poşetleri yola savrulurken kazada bir kişi de yaralandı.
Edinilen bilgiye göre Maden istikametinden Diyarbakır istikametine giden kömür yüklü tır, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi.
Abi o kaldırım, o diğer kaldırım aldırma uçuyor. Ne yapıyor?
Kazada bir kişi yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Nedir ya?
Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Maden Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
O diğer kaldırım aldırma uçuyor. Ne yapıyor?
Öte yandan kazanın ardından kömür poşetlerinin yola savrulduğu görüldü.
Abi o kaldırım, o diğer kaldırım aldırma uçuyor.
Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Eyyubiye Belediyesi tarafından açılan kadın destek merkezleri ilçede yaşayan kadınların sosyoekonomik yaşamına katkıda bulunuyor.
Eyyubiye'de Kadın Destek Merkezleri faaliyetlerini sürdürüyor. Akabe Kadın Destek Merkezi'nde okuma yazma, biçki dikiş, el sanatları, Kur'an-ı Kerim öğretimi, spor salonu ve kreş gibi hizmetlerin sunulduğu belirtildi.
Ben Selma Arşit, Kadın Destek Merkezi'nde el sanatları hocasıyım. Merkezimizde el sanatları, dikiş, okuma yazma, Kur'an-ı Kerim ve anneler burada eğitim görürken aşağıda çocuklar için kreşimiz var. Spor salonu var. Burada gelen bayanlarımıza okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretiyoruz. Kur'an-ı Kerim bilmeyenlere Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar. Dikiş ve el sanatlarına gelen kursiyerlerimiz burada kendilerini geliştirip belge alarak ustalık, usta öğreticilik alabiliyorlar.
Kurslarda edindikleri mesleki beceriler sayesinde hem ailelerinin ihtiyacı olan giysileri dikmeye hem de evlerinde kurdukları küçük atölyeler sayesinde para kazanmaya başlayan kadınlar yine burada edindikleri yeni arkadaşlıklar sayesinde de sosyal olarak gelişmeye devam ediyor.
Burada da ben dikiş kursunda bulunuyorum. İlk deneyimim, ilk defa buraya geliyorum, İlk öğrenciyim. Evde hiçbir sosyal faaliyetim yoktu, hiçbir yere çıkamıyordum. Sadece ev işleri, çocuklarla geçiyordu. Burada hem sosyal bir faaliyette bulundum, yeni arkadaşlar edindim, hocamızla tanıştım. Kendime olan güvenim de arttı tabii ki bu şekilde.
Kadınlar kurslara devam ederken çocuklarını da merkezde bulunan kreşe bıraktıkları belirtildi.
Kızlarıma çeyiz yaptım mesela burada.
Dikiş yapıyoruz. Eve katkımız oluyor biraz. Çok güzel geçiyor valla.
Bize destek el işi yapıyoruz. İğne oyası öğreniyoruz. Yani ben mesela öğrendim, dikişi öğrendim. Kadın sınava başvurdum. Kadın destek merkezlerinden belgeler aldım. Usta öğretici sınavına gireceğim önümüzdeki ay. Şimdi o kursum bittik, bu kursa başvurdum. Burada da usta öğretici sınavına girmeyi düşünüyorum. Allah kısmet ederse belgemi alırsam.
17 bülteni burada noktalıyoruz efendim. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.